Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Zula videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün oyuna öyle bir güncelleme geldi ki ben açıkçası şok oldum. Belki sizler de olacaksınız. Arkadaşlar 2,5 yıldır oyunda artı 6 var ve şu anda şöyle çantaya tıkladığımızda artı 7 geldi arkadaşlar. Yükselt dediğimizde şu anda ekranda artı 7'yi görüyorsunuz. Bu bütün silahlar için geçerli. Valla sabaha kadar uyumayıp yani geceden beri sizin için bu güncellemeyi bekliyorum. Bu 2021'in ilk güncellemesi herhalde, en büyük olarak artı 7 sistemi geldi. Bu videoya deli bir like bekliyorum. Ayrıyetten sizlere bir sürprizim var. Şimdi benim burada merak ettiğim AWP hızlanmış mı? Artı 7'ye basacağım. Şimdi ben ilk bir AWP'ye basıyorum her zamanki gibi. İlk şöyle bir hasarına bakalım arkadaşlar. Değişen bir şey var mı? Nişancıya tıklıyoruz. Bugün sizlere bir sürprizim var. Birazdan açıklayacağım. 140 hasar diyor. 0, 20, 55, 10, 80, 45, 150. Bu arkadaşlar artı 6 hali. Burada değişen var mı? Birkaç şey değişmiş sanki. Onu sonradan detayına gireriz. Ve şu anda artı 7 AWP'yi basıyorum. Türkiye'de ilk herhalde. Bastım. Ve silahımız şu anda artı 7. Şöyle bir SS alayım. Bugün arkadaşlar ihtiyacı olan kardeşlerimin hesabına gireceğim. Hem canlı yayında hem bu videoya özel. Bakın bu videoya özel altını çiziyorum. Hesabınıza gireceğim ama 5 kişi durumum ona el veriyor. İşte bütün setlerini dizeceğim. Mesela bir tane sniper seti dizerim. Bir tane taarruz, bir tane tabanca, bıçak, full artı 7 yapacağım. Bu fırsatı kaçırmayın. Hatta 5 taneye geçtim. Bugün sizin için tekrardan bakiyelerime kıyıp şu anlık 5 kişi. Bakiyelerime kıyıp birçok kişinin hesabına artı 7 yapacağım. Buna da katılmak için, yani bu da çekiliş gibi bir şey. Hesabınıza artı bastırmak için arkadaşlar şu anda abone ol tuşunu bence çökeltin. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olun. Ayrıyetten bu videoyu beğenin. Bu videoya bence bir 40.000 beğeni üstü bekliyorum. Bakın 40.000 neden mi arkadaşlar? İlk seri, yeni seri bence 40.000 beğeni gelir. Şimdi bak AP bastım. Bir de yorumlarda benim de hesabıma artı 7 yapar mısın? İletişim adresi bırakmayı unutmayın. Yapacağınız şey abone olmak, Instagram'ı takip etmek, bu kadar. Ha bu arada en önemli şartlardan birine geldim arkadaşlar. Bu benim için en önemli. Artı bastırmak istiyorsanız İWC E-Spor'a üye olmanız yeterlidir arkadaşlar. Yani açıklama kısmında üyelik formu var. Size mailinize doğrulama gelecek. Kabul edin, bot mu bot olmadığınızı gösterecek o size. Hani bazen robot falan oluyor ya, onun için üye olmanız gerekir. İWC'de üyeliklerde ne işe yarıyor onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Üye olursanız eğer size forma çekiliş oluyor. Bir e-spor hayaliniz olur. Zula'da kendinizi geliştirmek istiyorsanız İstanbul White Case biliyorsunuz. Sadece açıklamalardan üye olun. Çok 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 iyi detaylar mail olarak size gelecek, bilginiz olsun. Bence bu fırsatı kaçırmayın. Yaş sınırı yok üyede ve üyede ücretsiz arkadaşlar, bilginiz olsun. Yaş sınırı yok, ücretsiz bedava üye olabilirsiniz. Şimdi bu ne? MPT 76'ya bir artı 7 basalım. Bu arada yorumlarda hatta bu videoya deli bir like gelirse artı 7 AWP'nin halini bir sonraki videoda göstereceğim. Bugün kanala video atacağım. Belki bildirim gitmeyebilir. Siz kanalda aktif olun. Bu videoyu attıktan 2 saat sonra falan kanala bir video daha gelecek. O da AWP artı 7'de hızlandı mı? Hızlanmadı mı arkadaşlar? Onun videosu, bilginiz olsun. Oynanış videosu gelecek AWP'nin.
Bilginiz olsun. Artı 7 gelmesi sizce iyi mi kötü mü? Bunu yorumlara belirtin. Şu anda valla geldi. Ben de garip bir şekilde bekliyorum. Sizler de hesabınıza artı 7 bastırmak ve ucuz materyal almak istiyorsanız, oyunda ucuz değil de normal materyal falan almak istiyorsanız Zula altını lazım size. Zula altınızı da Perdigital'dan alabilirsiniz. Hem de %5 bonusu şekilde. Açıklamalarda Perdigital linki var. Oradan sadece üye olup Zula altınlarınızı %5 bonuslu alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi MPT 76'ya tekrardan artı 7 basıyorum arkadaşlar. Şu an MPT'de artı 7 oldu. Ondan sonra ana silah olarak şu an AUG'a bastık. Pardon. MPT'ye bastık. Başka neye bastık? Başka bilmiyorum. Şimdi bir AUG'a bakalım. AUG 37 16 737 falan diyor. 16 5 iyi mi? Yani bir faydası var mı yok mu bilmiyorum ama artı 7'ye bastım. 2,5 yıldan sonra artı 7 sistem oyuna geldi. Şu anda AUG'a basıyorum. Zaten bunların oynanış hali de gelecek. Bilginiz olsun. Asıl hesabımda basıyorum. Materyal biriktirmiştik biliyorsunuz. İşte büyük güncelleme buydu. Aslında önceden bize haber veriliyor ama söylememiz yasak biliyorsunuz arkadaşlar. Lan artı 7'de kaç materyal istiyor? Bir dakika ya. Hiç unuttum ha şu anda. Abi 14.000 demir istiyor. Aman ya Rabbim. Sen 14.000 demir mi istiyor? Tam anlamıyorum ama baya bir demir istiyor. Yani iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum. Yani siz yorumlar kısmında fikrinizi belirtin arkadaşlar. Kesinlikle fikirleriniz benim için çok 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 önemli. Şimdi AUG'a bastık, MPT'ye bastık. Sniper'dan da Kar 98'e basarım birazdan. Arkadaşlar hatta şöyle söyleyeyim. Şimdi abi şöyle bir şey var. Nişancılardan ben düşük silahlara basmak istiyorum. Mesela buradan düşük değil de pompalılardan basalım bir de. Hep ana silahlara basalım. Artı de genellikle bu hesabımda bütün silahları, bütün bıçakları, bütün tabancaların hepsini şeyde yapacağız. Canlı yayında basacağız. Şimdi artı 7 M4 Süper 90'a bastım. Kaç demir istiyordu ya, görmedim. Bir dakika. 8960 istiyor herhalde. Yani demir bilmiyorum. Artı 7'ye de geçmezse var ya GG oluruz ha. %50. Şunu 15. Şunu 15. Hop. Bakalım geçecek mi? O kadar şey kullandık. Haydi bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar buraya kadar izleyenler varsa benim için çok çok önemlidir. Ayrıyeten yakında PUBG Mobile'e geçeceğim. 3,5 yıldır bu anı bekliyorum. Zula izin verdi. PUBG Mobile'de arada bir açacağım ama Zula canlı yayınlarına her gün devam videolarına. Umarım beni PUBG yolunda da desteklersiniz. Yani destekleriniz çok önemli. Hatta buraya etiketleyip yani tam şu dakikayı etiketleyip PUBG Mobile'e geçersen de seni destekleriz. Ama yine Zula'ya devam bildiğiniz gibi. Şu anda M4 Super 90'a basıyoruz ve abi geçmiyor inanılmaz bir şekilde. Ayrıca materyal demir de azalıyor. Ne bileyim baksana abi. Chrome 47.000.
47.000 falan var bende. Artı 7 oldu sonunda. Evet, kromun baya bir eksik. Şimdi pompalıya bastık. Şimdi bıçaklardan ise arkadaşlar şu bıçak karambit mesela 46 diyor, 110 diyor, 66 diyor yükselttiğimizde. 48'e bak, karambitin hızı yükseldi arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde, bilmiyorum, AWP'de merak ediyorum ya. Gerçekten keşke orada baksaydık ya AWP'ye. Bak AWP'yi unuttum ya. Keşke AWP'ye baksaydık aga. Vallahi unuttum ya. AWP'nin artı hali hızı kaçtı. Vallahi unuttum aga. Cidden şu anda AWP'yi unuttuk gençler. Böyle bir şey olamaz ya. Şimdi şuna da bir basayım. Dediğim gibi bugün hesaplarınıza girip ben de artı basabilirim. Sadece kanalımıza abone olmanız yeterli. Şu anda bakıyorum, şu anda hop dedik ve abi yandı. Bu niye yanıyor ya arkadaşlar? Niye geçmiyor şu an? Ben de anlamıyorum. Hop. Aga bir şey diyeceğim. Geçme ihtimali çok zor. Yani şu anda çok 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 zor geçiyor. 41.000 abi yanıyor. 41.000 krom kaldı. Baya bir artı basmak zor arkadaşlar. En azından bir ana şeylerime basayım. Ana silahlarıma falan. Şöyle bıçaklara. 46 idi, 48 oluyor hasarı. Abi geç ya. Şaka mısın sen? Artı 7 bu kadar mı zor? Arkadaşlar valla bıçağı geçmiyor. 40.000 kaldı krom. Kobalt da bitiyor bu arada. Abi kobalt da bayağı istiyor ya. Çok istiyor be aga. Cidden çok istiyor şu anda. Yok abi buna geçmiyor. Ben 38 kaldı. Bombalardan ise MK3 ikili bombaya basacağım. 99 hasarı 100 oluyormuş burada. Birkaç şey de yükseliyor herhalde. Tekrardan bastım şöyle hop. Artı 7'ye tekte geçti bomba. Yani bu şekilde arkadaşlar harca kazan sistemi gelmiş. Hemen bir bakıyoruz. 5000 kobalt veriyormuş 750.000 zula altında. 1 milyonda da arkadaşlar AWP Full Transform yeşil serisi veriyor. Çok güzel bence. Bu harca kazan sistemi gelmiş. AKS'ye bir şey gelmiş mi? Hemen sınırsız Mehmetçik AKS, HP AKS falan diyor. ZPL AKS var mı? Burada sınırsız ZPL'de AKS varmış. Burada ise değişik sınırsız Fenefal Pro falan filan işte arkadaşlar. Burada bir şey gelmemiş herhalde. Tam bilmiyorum. Bir dakika, üye listesi, yeni logolar gelmemiş. Bu şekilde arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna geldik. Bir iki saat sonra bir video daha atarım. O videomuzda ise sadece AWP'nin hızlı bir şekilde oynanış videosu olacak. Umarım o videoya da beğeni atarsınız. Belki bildirim düşmeyebilir. Buraya kadar izleyenler bir abone olsun, ana sayfanızda çıkar veya kanala sürekli bakın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.